Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde 5 katlı bir binada yangın meydana geldi. Yangında binada mahsur kalanlar itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Yangın Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Ahmet Yesevi mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre mahallede bulunan 5 katlı bir binada henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Yangını gören mahalleli durumu itfaiye, sağlık ve emniyet ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine gelen ekipler bir yandan yangına müdahale ederken bir yandan da binada mahsur kalan vatandaşları tahliye etmeye çalıştı. Meydana gelen yangında çocukların da aralarında bulunduğu 3 kişi dumandan etkilendi. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekiplerince olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı.